İnegöl'de Toplu Konut İdaresi TOKİ Başkanlığı tarafından yaptırılan TOKİ 2. etap konutlarında satışa sunulan 18 adet daire için vatandaşlar adeta birbirleriyle yarıştı. Ön şartsız kurasız başvuru önceliğine göre satışa çıkarılan 18 konuttan alabilmek için bir gün önceden kuyruğa giren vatandaşlar hayal kırıklığı yaşadı. Banka önünde toplanan 50'ye yakın vatandaş başını sokacak bir eve sahip olma şansını yakalamak için sabaha kadar beklediler.
Bu da listemiz şu an 45'e vardı. Yaklaşık 150 kişi falan da gönderdik. Bekleme umutları yoktu.
Gece saatlerinde görüşlerini aldığımız Abdüselam Bilmez, ev alabilmek için bekliyoruz. Gücümüz yettiği sürece almaya çalışacağız. Herkesin ev ihtiyacı var diye konuştu.
Ve ev almak için bekliyoruz abi. TOKİ'de ikinci etapta. Yani efendim söyleyeyim, uygun bir şekilde, gücümüz yettiği şekilde alacağız. Peşinatı 6 lira ödüyoruz. Geri kalan ödemek rahat olduğu için yani herkes, çoğu insanların yani ev ihtiyacı olduğu için bu şekil çok iyidir. Normal kira ödemiş gibi ödüyor. Sonuçta yani biliyor o para onudur. Bir yere kaybolmuyor. Vallahi bir şeyde bekliyoruz herhalde. Soğukta ama kış da olsa bir şey bekliyoruz yani yapacak bir şey yok.
Sedat Egemen ise TOKİ 2. etapta satılmayan 18 daire vardı. Alabilmek için gündüzden bu yana bekliyoruz. 18 daire için 50 kişi sıra bekliyoruz diye konuştu.
İkinci etaplardan almayı düşünüyoruz. Tabii gücümüz 3+1'e yetmediği için herkes gibi 2+1 düşünüyoruz. Ödeme kolaylığı ve peşinat az olduğu için. Fakat görüyorsunuz 18 tane kalmış ve şu an 50 kişi bekliyoruz. Bu da farklı bir acı bir manzara aslında. Bunun bir an önce 3. etapın başlaması lazım. Dediğim gibi yani geçim çok zor. 800-900 lira, 900 lirayla geçim çok zor. Onun için bir an önce taksitli bir şekilde ev sahibi olmak istiyoruz.
Ramazan Subaşı da inşallah bir evde bize nasip olur. 10 senedir kiracıyım. Artık evimin olmasını istiyorum. İnşallah hayırlısı olur. Bir an önce 3. etapta başlasa iyi olur diye konuştu.
Şu an mobilya sektöründe çalışıyoruz öncelikle. Biz de aynı arkadaşımızın dediğim gibi saat 12'den beri, öğlen 12'den beri burada bekliyoruz. Bir ev sahibi olmak için. Sağ olsun 18 tane daire şu an boşa var. 50 kişi var sırada. 18 daire inşallah biri de bize nasip olur.
Asgari ücretle yaşam mücadelesini verdiğini söyleyen Arif Koçak ise nasipte varsa biz ev alacağız. Herkesin isteğidir bir ev sahibi olmak diye konuştu.
Asgari ücret. Bir fabrikada çalışıyoruz. Eşim çalışıyor, ben çalışıyorum. Kiracıyız herkes gibi. Olursa bir ev alacağız nasipte varsa. İşte bir sıra yaptık kendimizce. 18 tane daire satışa çıkmış. Ben 27. sıradayım. Hayır, nasip olursa alacağız. Olmazsa da Kalacak öyle.
Aytekin Meydan ise küçük bir şansının olduğu için bir gün önceden sıraya girdiğini belirtti.
Şansımız var ama pek umutlu değiliz ama Allah nasip ederse bir ev sahibi oluruz inşallah.
Siz neden ev almak istiyorsunuz?
Valla aslında sorarsan şu anda oturduğum ev zaten kirada. Ev sahibi satışa çıkarttı evi. Ben de mecburen TOKİ'ye başvurdum. Olursa olur, olmasa da başka yere geçeceğiz yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Durum bundan ibaret.
Leyla Polat'ta ev sahibi olabilmek için öğle saatlerinden bu yana bekliyorum. Sabaha kadar da kısmet olursa bekleyeceğim. Mağdur durumdayım. Kira ödemektense bir ev sahibi olmak istiyorum diye konuştu.
Saat 3'ten beri bekliyorum.
Öğleden sonra.
Öğleden sonra 3'ten beri bekliyorum. Sabaha kadar da kısmet olursa bekleyeceğim. Yani biraz mağdur durumdayız. Hani kira vermektense böyle bir şans gelmiş, onu bulmak istiyoruz. İnşallah bulacağız da. Bir şans yani. Bakalım oğlum askere gidecek. Ona gitmeden beni bir yere koyup gitmesini istiyorum. Bakalım nasibimizde ne var. Ne diyeyim, hayırlısı olsun inşallah.
Sabah 9'da açılan bankaya hücum eden vatandaşlar hayal kırıklığı yaşadı. 50'ye yakın vatandaştan sadece ikisi ev alma hakkı yakaladı. 18 dairenin Türkiye genelindeki halk banklara başvuru yapılması halinde satışının yapılacağı bildirilmesiyle İnegöl'den sadece 2 kişi ev sahibi oldu.